Avrupa'da bir ilk. Geleneksel Türk kokoreçi İsviçre'de lisans aldı. Avrupa Birliği ülkelerinin hiçbirinde satımına izin verilmeyen Türk kokoreçi İsviçre'de büyük uğraşlar sonucu lisans aldı. Divan Ocakbaşı elli yedi sıfır iki Niederlands, Aargau kantonunda odun ateşinde kokoreç satışına başlandı.
Biz kömürde burada hazırlıyoruz, müşterilere sunuyoruz.
Bu arada az önce biz gördük, yine bakacağız. Ee, odun kömürün, e, odun fırınında künefe yapıyorsunuz.
Hala nazırda Hatay'ın ünlü künefesini de büyük bir başarıyla satan mekan sahipleri Türklerin yanı sıra İsviçrelilere de künefeyi sevdirdiklerini söylediler. Meraklı İsviçreliler kokoreçi de deneyip beğendiklerini belirtmelerinin üzerine kokoreçin İsviçre'de yaygınlaşacağının sinyalleri şimdiden çalınmakta.
Sevgili izleyicilerimiz, şu anda Kanton Aargau'da Hauptstrasse otuz altı Niederlenz'de bulunan Divan Ocakbaşı kömürde kokoreç yapılan yerdeyiz ve işletme sahipleriyle birlikteyiz. Sizlere işletme sahiplerini tanıtmak istiyoruz. Sait Bey, kendinizi tanıtır mısınız?
Sait Hacı Abbasoğlu, Denizliliyim. Aşağı yukarı otuz yıldan beri buradayım.
Ne zamandır işletme sahipliği yapıyorsunuz?
Aşağı yukarı yirmi dört yıldan beri.
Peki kokoreç nereden geldi aklınıza?
Zaten bizde bir eksiklik vardı. Türkiye'de yiyebiliyoruz ama Avrupa'da maalesef yiyemiyorduk. Öyle bir eksikliği tamamlamak için arkadaşlarla bayağı bir çaba harcadılar ve müsaadesini aldık. Ve şu anda biz de kömürde kokoreç yapıyoruz.
Ve de kömürde oluşu aynı Türkiye'deki gibi aynı tadı burada sağlamış oluyorsunuz. Bu şekilde müşterilere hizmet veriyorsunuz. Teşekkür ederiz.
Türk müşteriler ocak başında odun ateşinde pişirilen kokoreçin Türkiye'deki kokoreçi aratmadığını, künefenin de bir o kadar lezzetli olduğunu belirttiler. Türel Süt, İsviçre T V Haber, Zürih.